Ve yine hadis-i şerifte buyurulur, çok meşhur hadis-i şeriftir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar, bir şehit şehit olduğu zaman tam şehit olma anında, vefat anında, ruhunu teslim ettiği anda Allah onunla muhatap olur. Allah onunla konuşur. Düşünün, muhataba bakın. Allah ona konuşur. Ve der ki şimdi benden iste, ne istersin? Şehit ne ister biliyor musunuz? Buyuruyor ki, der ki ya Rabbi beni bir daha dirilt, bir daha senin için şehit etsinler. Bir daha dirilt, bir daha senin için. Bunu on kez tekrar eder diyor. On kez Allahu Teala'dan Allah'a kurban olmayı ister. Şehit ne demek? Şahit demek. Orada bir hal var. Şehit tam şehit olma anında o saniyede bir şeyler oluyor, bir tecelli yaşanıyor ve o her neyse şehit onu bir daha bir daha yaşamak istiyor. Ya Rabbi bir daha dirilt, bir bakın ne cenneti istiyor, ne bu dünyayı istiyor, ne geri dönmeyi.